Merhaba arkadaşlar. Ee, Özakademi AutoCAD eğitimlerinde e, sıfırdan A'dan Z'ye kadar eğitimler vermektedir. Bu eğitimler esnasında e, uzman hocalarımızla çalışmaktadır. Eğitimin sonunda sertifika alıyorsunuz. Ee, öğrenemediğiniz takdirde iki yıl ücretsiz eğitim tekrarınız bulunmaktadır. Ee, şu anda eğitimlerimizin içerisinde iki boyutlu, üç boyutlu görmüş olduğunuz gibi çizim yapmayı tüm komutlarla A'dan Z'ye öğreniyorsunuz ve e, sektörde kullanabileceğiniz bütün her şeyi ne yapıyorsunuz? Eğitimlerimiz içerisinde öğreniyorsunuz. Eğitimlerimiz yaklaşık üç ay, e, haftada iki gün, tek gün olacak şekilde programlanmıştır ve bu eğitimler içerisinde görmüş olduğunuz gibi sıfırdan A'dan Z'ye öğreniyorsunuz. Eğitim sonrasında iş yönlendirmesi, e, bizi arayan firmalara yönlendirme yaparak öğrencilerimizi faydalı bir şekilde iş imkanı da sağlayabiliyoruz arkadaşlar. Tabii ki AutoCAD eğitimlerinde isterseniz e, proje çizimi yapın, bir cami çizimi yapın veya bir planını çizin. İsterseniz üç boyutlu çizimler yapabilirsiniz. Teknik olarak ölçülendirme, kesit alma gibi çizimler yapabilirsiniz. Kesit olarak, mühendislik olarak çizimler yapabilirsiniz. Mimari, iç mimari e, ve üç boyutlu olacak şekilde eğitimlerimizi ne yapıyorsunuz? Öğreniyorsunuz. Tabii ki AutoCAD dersinde biz e, A'dan Z'ye dersimiz içerisinde görmüş olduğunuz gibi tüm komutları ne yapıyoruz? Size gösteriyoruz. Devamında projelerimizde kullanabileceğiniz kadarıyla ne yapıyoruz arkadaşlar? Proje çizimini öğretiyoruz. Alan hesabını öğretiyoruz ve detaylarını öğretiyoruz arkadaşlar projeyle ilgili. İsterseniz burada komutlarımızı öğreniyoruz, detaylandırıyoruz. Bütün A'dan Z'ye Draw, Dimension, Modify gibi komutların A'dan Z'ye ve ince detaylarıyla birlikte alt komutlarımızla birlikte piyasada kullanabileceğiniz tüm ayarları ne yapıyoruz arkadaşlar? Hep birlikte dersimizin içerisinde görüyoruz. Ve e, dersten çıktıktan sonra bir proje nasıl çizilir, detayları nasıl yapılır, alan hesapları nasıl oluşturulur, çatı projeleri, kesit projeleri, e, ve cephe görünüşleri gibi, isterseniz mimari projenin elektrik projeleri, detay projelerini, e, mühendislik projelerini, mekanik projelerini A'dan Z'ye öğreniyorsunuz arkadaşlar. Yani siz isterseniz bir mutfak dolabını çizin, belki de sadece bu işi yapıyorsunuzdur. Mutfak dolabı ile ilgili tüm detayları çizebilir veya daha ince mühendislik işlerinizi yapabilir düzeyde öğreniyorsunuz. İsterseniz haritacılık üzerine yol, e, alan hesabı, e, bir e, çevredeki düzenlemeler, projelerdeki aklınıza gelebilecek her şeyi dersin içerisinde bir proje nasıl çizilir, nasıl hesaplanılır, e, hangi yerden bu projeleri belediyeden alırsınız, nasıl yaparsınız bilgilendirmesi ders içerisinde yapılıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi projelerimizi e, bu şekilde iki boyutlu, üç boyutlu yapabilir düzeye dersimizin içerisinde geliyoruz arkadaşlar. Şöyle kısaca bakmamız gerekirse ve gördüğünüz gibi projelerimizi isterseniz tabii ki böyle bir belediyeye vereceğiniz bir proje görüyorsunuz. Ee, şöyle bir yapının komple tüm hesaplandırılmasına kadar e, dersimizin içerisinde öğrenebilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi e, her şeyiyle ders içerisinde eğitimlerimizde bunu öğreniyorsunuz arkadaşlar. AutoCAD dersinde yani e, gördüğünüz gibi projelerimizi hiç eksiksiz bir şekilde e, işinizde rahatlıkla kullanabileceğiniz tarzda A'dan Z'ye çizimini yapıp, ölçülendirmesini yapıp, alan hesaplarını, kesitlerini, e, layer'ları, katmanlandırmayı, bloklandırmayı e, ve hak edişle ilgili her şeyi e, dersimizin içerisinde öğrenerek eksiksiz bir şekilde bu projeleri yapabilecek düzeye geliyorsunuz arkadaşlar. E, biz e, Özakademi olarak öğrencilerimizi iki yıl ve daha fazlasına, yani bizden destek istedikleri sürece A'dan Z'ye her zaman yardımcı oluyoruz arkadaşlar. Yani herhangi bir proje yaparken herhangi bir yerde takıldıkları zaman onlara destek oluyoruz ve işlerinde e, bir nevi yardımcı olarak e, projelerini yapmalarına e, bir nevi destek oluyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Siz de bu projeleri yapmak istiyorsanız e, sizi de kurumumuza davet ediyorum. Öğrencilerimize eğitim sonrasında birçok çizim vererek e, projelerinde kullanması için eksiksiz bir şekilde e, arşivlerini de oluşturuyoruz ve hiçbir sıkıntı yaşamadan e, projelerini yapabilecek düzeye geliyorlar. İsterseniz çevre projeleri görmüş olduğunuz gibi yapabilirsiniz. İsterseniz normal proje şeklinde bütün her şeyi ne yapabilirsiniz arkadaşlar? Öğrenebilirsiniz. Gördüğünüz gibi bir projenin olması gereken tüm detayları bu şekilde öğrenerek eksiksiz bir şekilde siz de bu projeleri rahatlıkla yapabilir düzeye geliyorsunuz. İsterseniz mimari projenin e, AutoCAD projesinin AutoCAD eğitiminden sonra üç boyutlu görselleştirme eğitimine katılabilir. İsterseniz Revit, Maya gibi farklı program kullanabilirsiniz. Eğer ki inşaat mühendisiyseniz e, bu eğitim sonrasında e, AutoCAD'den sonra S A P iki bin, StaffOrCAD, Xsteel, e, üç D Max gibi eğitimler alabilirsiniz. Makine mühendisliği üzerine eğitimler almak istiyorsanız, o sektördeyseniz bu eğitim sonrasında gidip e, devamında mühendislik üzerine gördüğünüz gibi e, ne yapabilirsiniz? AutoCAD sonrasında Solid, e, C A M programları, SolidCam gibi, Mastercam gibi farklı e, kombinasyon eğitimlerini alarak ne yapabilirsiniz? Buradan A'dan Z'ye bir eğitim alarak iş hayatında kullanabilirsiniz. Tüm detayları isterseniz bizim e, kurumumuzdan ilk başta teknik resim dersi alarak devamında e, teknik resmin sonrasında AutoCAD, devamında diğer programları alarak sıfırdan A'dan Z'ye bir proje yapabilecek ve e, bir mühendis gibi, bir mimar gibi okulda aldığı tüm eğitimleri siz de buradan ne yapabilirsiniz? Alabilirsiniz arkadaşlar. Yani burada e, bir A V M'nin içerisinde görmüş olduğunuz gibi spor salonu, Pelikan A V M, yani siz de bu projeleri rahatlıkla dersimizde yapabilir ve e, dersin sonrasında e, bunları rahatlıkla yerleşimlerini oluşturabilirsiniz ve iş hayatınızda hiçbir sıkıntı yaşamadan kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bizim dersimizin içerisinde gördüğünüz gibi birçok projelendirme var. Yani isterseniz zemin etüdü, çatılar, yani birçok projeyi çizebilecek şekilde ne yapıyorsunuz? Öğreniyorsunuz arkadaşlar. İsterseniz sadece AutoCAD'de görmüş olduğunuz gibi iki boyutludan sonra üç boyutlu görsellik alabilirsiniz ve bu eğitimlerin sonunda da iş hayatında A'dan Z'ye kullanarak başarılı olursunuz arkadaşlar.
Her şey için teşekkür ediyorum arkadaşlar. E, görüşmek üzere. Hoşça kalın.